Herkese merhaba arkadaşlar, Bıldır Bıldır İsmet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle DeathCraft ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bölümde biliyorsunuz bu kapıdan içeri girip güvenli odaya girmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan kendimize öncelikle silah almamız lazım. Şu altın elmamızı alalım. Ee, ne alalım ne alalım? Pompalı var burada. Ha, böyle böyle gördüğünüz gibi. Ve taramalıyla kılıcı taramalıyla kılıcı almak istiyorum. Evet. Hazır mısınız takım? Hadi ilerliyoruz. Aha, zombiler gelmeye başladı arkadaşlar. Evet, zombiler gelmeye başladı. Evet, hemen zombilerin içinde doğduk. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde gördüğünüz gibi çok dikkatli olmamız lazım. Burada gördüğünüz gibi zombiler ölmüş. Lava düşmememiz lazım bizim de. Şu an ilerliyoruz ve karşımıza bir altın zırhlı zombi çıktı ve daha fazlası da burada. Şu an e, sanırsam evet mağaralardayız arkadaşlar. Mağaralara ineceğiz. Derin mağaralarda yaşayan derin zombileri öldürüp bu mağarayı da güvence altına alacağız arkadaşlar. Şimdi sen neden ölmüyorsun hala? Heh, evet. Oo, zombi sürüsüne bakın arkadaşlar. Zombi sürüsüne. Burada creeper pelerinli bir zombi var. Onu da öldürmek istiyorum. Ay, yalnız arkadaşlar meşaleyi bile yapmışlar. Aha, aha, o ne ne ne? O kaçın, ondan kaçın. Öldür. Şurada da zombi var. Şurada da zombi var. Onu da öldür. Smoker'ı öldürmüşüz. Ee, Smoker <clears throat> Smoker mıydı lan creeper? Bilmiyorum. Aa, burada şey var. Ee, zombilerin doğduğu şey var arkadaşlar. Spam var. Tam adını şu an şey yapamıyorum. Spam diye biliyorum. Aa, creeper creeper patlat. Boomer kusmu aynen. Boomer boomer. Creeper boomer'dı. Smoker başka bir şey. Silahımızı dolduralım. Tara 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 tara. Zombi sürüsü gelmeye başladı arkadaşlar. Zombi sürüsü gelmeye başladı. Evet takım arkadaşlarım, bana yardım edin. Örümcek var, iskelet var, her şey var burada arkadaşlar. Bu mağaralar çok tehlikeli. Sakın bu mağaralara inmeyin. Bitti mi? Sandığı açacağım. İçinden evet, molotof. Molotof aldık şu an. Bu, buna bir şeyler yapılıyor mu? Yapılmıyor. Şşş. Molotof atacağım buraya. Yansınlar. Yanın lan orada. Patates kafalı zombiler sizi. Aa arkadaşlar ben de yanıyorum. Ben de yanıyorum. Ben yanmayayım lan. Benim yanmamam gerekiyordu. Yalnız mermimiz bitiyor. Ee, ben buraya gelince yanıyorum. Dur. Bekle. Heh, bitti mi? Tamam. Burada zombi yok. Burada var, burada var, burada var. Burada var, burada var. Tara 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 tara. Arkadaşlar bu bölüm galiba biraz daha zorlu olacak. Ya gördüğünüz gibi örümcek ağına girdiğim zaman yavaşlıyorum. O kadar gerçekçi yapmışlar. Şu an tehlikeli bir yerden ilerliyorum. Her an önüme zombi çıkabilir derken hemen karşıma gördüğünüz gibi zombi çıktı. Hunter. Biri patladı. İçeride bir şey patladı. Kesin creeper patlamıştır. Evet, gördüğünüz gibi iskelet var orada. İskeleti de öldürdük. Şuradan ilerlemek istiyorum fakat bu bu ar Ana arkamda da varmış, arkamda da varmış. Arkadaşlar çok tehlikeli, arkamda da zombiler varmış. Evet, gördüğünüz gibi mermim bitti ve benim buradan ilerleyip buradaki zombileri öldürmem gerekiyor. Bunları da öldürdüm. Hadi bana buradan güzel bir şey ver. Evet, T N T verdi. Şimdi T N T'yi atıp orayı patlatabilirim. Şuraya bakıyorum bir şey var mı buralarda diye. Buralarda bir şey yok. Şu an inebilirim.
Ee, şurada tehlikeli gördüğüm yere atmak istiyorum. Yani zombilerin çok olduğu yere atmak istiyorum şeyi, T N T'yi. Evet, bu neydi? Charger. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Hmm, sen var ya. Gelsenize oğlum. Aha, tehlikeli asit, tehlikeli asit geldi. Tehlikeli asitten uzak durun. Tehlikeli asitten uzak durun. Evet, takım arkadaşlarım beni şu an koruyorlar. Benim evimde yakın silah dövüşü olduğu için tabancayı bıraktık biliyorsunuz. Ve bunu... Hayır. Hayır, beni kurtar, beni kurtar. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ben bunu buraya atacağım. Buraya atayım mı? Atmayayım, atmayayım, atmayayım. Atmayayım. Burada şey yok, şey yok. Tabanca var. Tabancayı istemiyorum ben. Yakın dövüş silahı. Yakın dövüş silahı. Elmas kılıcıma güveniyorum ben. Aha. Boomer var. Gel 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 gel. Boomer kaçıyor. Boomer kaçıyorsa kesin bir bokluk var. Boomer kaçıyorsa burada kesin bir bokluk var. Gelin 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 gelin. Bakın karşıda zombiler var, görüyor musunuz? Aşağı düşüp yanmışlar. Hemen bu T N T'yi oraya atacağım ve onlar patlayacak oraya gidip. Evet, bakın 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 patlayacaklar bak. Hadi. Ama patlamadı. Evet patladı. Zombie. Zombie buraya gelme. Aha, tehlikeli as, tehlikeli as. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar canım çok azaldı. Hemen altın elmayla kendimi iyileştiriyorum. Kendimi iyileştirmezsem ne ona ölürüm falan. Yani ölmemem lazım. Şuradan burada ne var? Bu ne? Oo, bu ne? Arkadaşlar redstone kılıcı buldum. Aa, redstone kılıcı buldum lan kendime. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Buradan gidilmiyor değil mi? Şu e, her yere bakmak istiyorum çünkü bakmadığım bir yer olsun istemiyorum arkadaşlar. Buradan ilerliyoruz. Evet, bütün zombi sürüleri buradan geliyor. Şu an aman, lan zombilere bak, zombilere bak. Beni bırak, beni bırak. Zoe beni kurtar, Zoe beni kurtar. Vur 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 vur. Vur vur vur. Hepsini at, hepsini at, hepsini at. Hepsini at, hepsini ateş at. Ha, hayır hayır hayır. Boomer geliyor, boomer geliyor. Kaç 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 kaç. Onu öldürün, onu öldürün, boomer'ı öldürün. Boomer'ı öldürün. Boomer gel buraya boomer. Hayır, hayır. Aha, boomer önümde patladı. Boomer önümde patladı. Evet arkadaşlar, hepsi benim üstüme gelecek şimdi. Hep bütün zombiler benim üstüme gelecek. İzleyin, izleyin, izleyin. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Ölümümü görmüyorum ama gelene vuruyorum, gelene vuruyorum, gelene vuruyorum. Evet arkadaşlar, gelene vurmaya çalışıyorum şu an. Evet, evet, hala benim üstüme koşuyorlar. Burada çok fazla zombi sürüsü var. Keşke T N T'yi buraya atsaydık ama olsun. Bunları böyle bu şekilde de öldürebiliriz. Lan yukarıdan zombi yağıyor lan. Oğlum yukarıdan zombi yağıyor. Daha var mı lan? Gelin lan. Başka var mı? Yukarı keşke ben de çıkabilsem. Bırak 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 bırak. Bana yardım et, yardım et, yardım et. Kurtar bizi. Aynen aynen, Zoe beni kurtardı. Teşekkür ederim Zoe. Sana bir hayatım borçluyum dostum. Sürekli beni kurtarıyorsun çünkü. Buradan gidebiliyor muyum ben? Aha, kapı açılıyor, dur.
Quit moving, I'll heal you.
Aha, Bill beni iyileştiriyor. Teşekkür ederim Bill. Sen çok iyi bir insansın. Beni iyileştir.
Thanks.
Bu ne?
Oh yeah.
Burası ne? Evet arkadaşlar, burada hiçbir şeyin olmadığı bir odaya girdik. Oda keşfettik ama yolumuz buradan değil sanırsam. Ben burayı görmek istiyorum ya, oranın içerisini. Buraya da gidebilirim inşallah. O ne? Lan! Demir golem bize saldırıyor. Demir golem bize saldırıyor. Sen bizden olman lazım. Evet, bu zombiyi biliyorum. Bu zombi çok tehlikeli. Bu zombi çok tehlikeli. Vur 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 vur. Arkadaşlarım ben sizin için kendimi feda edebilirim. Yeter ki onu öldürün. Yeter ki onu öldürün. Aha, elime silah geldi. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Evet, öldü. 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 Iron Golem öldü. Ben beni kurtarın imdat. Beni kurtarın lütfen. Lütfen beni kurtarın.
Teşekkür ediyorum Louis, teşekkür ediyorum. Beni iyileştirin. Birinde evet Zoe, çok teşekkür ederim Zoe. Evet Zoe beni kurtardı arkadaşlar gördüğünüz gibi ve onlar gelmeye devam ediyor. Boomer'ı boomer'ı patlatın. Tamam. Boomer'ı patlattınız. Sıkıntı sorun yok. Bu benim üstüme atlayacak. Evet biliyordum benim üstüme atlayacağını. Aslında üstüme atlayınca atak yapmak istedim ama yapamadım. Burada bir şey var. Bir dakika o ne? Aa bu asit. Bu asit asit atıyor. İskeletler asit atıyor arkadaşlar. İskeletlere çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu asitler bizi öldürebilir. Enderman! Enderman, Enderman. Aa boomer, boomer, boomer. Patlat, patlat, patlat. Boomer'ı para. Boomer, boomer. Arkamdan mı geliyor? Arkadaşlar bütün zombiler üstümüze saldırdı. Bütün zombiler üstümüze saldırdı. Hepsini öldürmem lazım. Hepsini öldürmem lazım. Önden arkadan şu an sıkıştırıyorlar. Boomer patladı, boomer patladı. Boomer patladı. Hepsi benim üstüme geliyor şu an. Vur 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 vur. Takım arkadaşlarımın önüne geçmeliyim. Çünkü onlar beni arkadan silahlarıyla koruması lazım. Ve ben de öldüm arkadaşlar. Şu an vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Ölümü görmüyorum ama öleceğim. Galiba öleceğim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. seksen bir lütfen ölmeyeyim. Teşekkür ederim. Bütün takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Hiçbirinizde evet Louis'te varmış. Louis'te sağlık kiti varmış. Çok teşekkür ederim Louis. Sanırsam şu an hepsininki bitti. Ama bunları almam lazım. Adrenalin. Bana yardım ettiğiniz için adrenalini size vereceğim. Zoe sana vermek istiyorum adrenalini. Teşekkür ederim. Ama benim galiba silaha ihtiyacım var arkadaşlar. Çünkü yakın silah dövüş bundan olmayacak gibi. Şurada. Şunu da öldürelim. Şunu da öldürelim. Bırak bana, bırak bana. Hadouken çektim ona. He, bunu alalım. Bu, bu adrenalindi. Evet. Bunu bırakıp bunu alabiliyoruz. Ama benim şu an istediğim şey ee, buradan cephanemi doldurabiliyorum. Evet cephanemi doldurabiliyorum. Doldur. Kutulardan bir şey çıkıyor mu? Kutularda bir şey var. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar redstone aldım. Aha bir şey daha aldım. Aha şalter aldım. Şalter aldım. Burada silah var. Burada silah var. Bir dakika. Şimdi benim taramalim var. Bu pompalı mı? Hayır bu pompalı. Ben bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. Buradan da şey... Bu ne? Bir dakika. Bir dakika. Burada karışık bir şeyler var. Enderman'ı öldür. Enderman'ı öldür. Evet şu an çok değişik şeyler buldum. Bunları nasıl kullanacağım? Aha boomer geldi. Boomer geldi. Patlat. Evet arkadaşlar burada galiba yukarıdan da buradan yukarıdan da zombi gelecek. Burada ne var? Bunu kullanabiliyor muyum ben? Böyle değil. Nasıl kullanacağım? Bunu kullanamıyorum ben. Ne yapmam lazım burada? Aha bir şey patladı lan. Yanıma bir şey düştü. Aha şalter şalter tamam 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 buldum. Aha bu ne? Aha arkadaşlar bakın craft yapıyorum bakın. Şimdi craft yapacağım bak. Bunları buraya koyacağım. Evet bunları koydum. Bunları da koydum. T N T oldu. Evet T N T aldık. Bunu açmam için bunu da koymam lazım. Şalteri koymam lazım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi e, redstone'u bir dakika. T N T'yi buraya koyalım. Yo olmuyor. Nasıl olacak? Nasıl olacak şimdi? Bir dakika ben bunları buraya nasıl koyacağım? Bir dakika.
Ee, nasıl olacak? Bu ne? Benim burayı yapmam lazım ama. Bir dakika bir dakika, ben burayı yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? T N T'm var. Tam T N T'yi koydum. Redstone'u koydum. Bunu da koydum. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. T N T patlıyor. T N T patlıyor. Kaçınza. Aha orası açıldı. Orada kesin zombi sürüsü var diyordum. Evet işte hiç de yanılmadım. Zombi sürüsü burada. Asitten uzak durun bu arada arkadaşlarım. Evet zombi sürüsü yukarıdan aşağıdan her yerden geliyorlar. Tara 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 tara. Evet zombi sürüsünü gördüğünüz gibi. Bu ne? Bu ne? Bunu, bunu at. At bunu. At. Molotof mu şu? O arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Tara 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 tara. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen beni koruyun. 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 Lütfen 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 lütfen. Baltamı ver. Baltamı ver. Yakın dövüş silahı. Yakın dövüş silahı. Baltamı ver. Arkadaşlar bu bölüm çok tehlikeli ya. Bu bölüm çok tehlikeli. Bunları da vur. Bunları da vur. Öldür. Evet. Evet. Bu bölüm çok tehlikeli arkadaşlar. Bu bölümde galiba birazcık uğraşacağız. Ama kendimi önce iyileştirsem çok iyi olur. Yani beni iyileşmemi bekleyen arkadaşlarım da var. Ama canım e, dokuz canım var. Şu an size yardım edemiyorum. Bu ne? Ağrı kesici. Dur. Ağrı kesiciyi şeye verelim. Canı az olana verelim. Louis'e verelim. Louis al. Tamam. Dur. Şimdi buradan gidebiliyor muyuz? Önce ona bakalım. Buradan buradan gidemiyoruz galiba. Buradan, aynen buradan gidemiyoruz. Bizim açtığımız yoldan gitmemiz lazım ama burada da bir şey var. Bir dakika, buraya da bakmak istiyorum. Yok, buradan da zombi geliyor. Tamam. Evet, buradan devam edebiliriz. Buradan alabildiğimiz bir şey var mı ya? Bomba falan. Yok değil mi? Kalmadı değil mi? Buradan cephanemizi doldurabiliyoruz. Aha! Silah aldım. Evet, ikili silah. En sevdiğim. Bu böylelikle hiçbir zaman yan, e, yanlış kalmamış olacağız. Boomer geliyor. Boomer'ı patlattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Creeper'ı patlattık. Şu an yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Bu ne? Aha, burada zombi sürüsü var. Burada zombi sürüsü var. Tekrardan zombi sürüleri geldi. Evet, zombi sürüleri geldi. Evet, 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 örümcek. Örümcek, hayır. Hayır. Mermim bitti. Mermim bitti. Mermim bitti. Dur. Korkuyorum burada. Evet, zombi var. Gördüğümüz gibi. Zombi bizi görmeden biz onu görüp öldürmemiz daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Gerçi hayır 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 hayır. Vur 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 vur. Lütfen buraya bomber gelmesin. Lütfen. Aha evet evet evet. Mermiyi doldur, mermiyi doldur. Saldırdılar saldırdılar. Mermiyi doldur. Mermiyi doldur, evet. Tara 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 tara. Patata patata patata. Bir dakika şimdi. Burada sandık, sandığın içinden bir şey alabiliyor muyuz? Silah alabiliyoruz. Silahımız var zaten. Buradan değil. Buradan ilerleyelim. Aa, bomber. Arkadaşlar şu an madenin derinliklerine iniyorum. Hadi bakalım. Madenin derinliklerine. Evet, gördüğünüz gibi redstone'lar var. Maden, maden derinliklerinde zombiler var. Evet, hiç şaşırmadık, hiç şaşırmadık. Gördüğünüz gibi maden derinliklerinde zombileri var. Bu zombileri öldürerek ilerlemem gerekiyor. Fakat takım arkadaşlarım da tabii ki de bana yardım etmesi gerekiyor. Şurada aha. Bırak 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 bırak. Kaçın kaçın kaçın.
Geri gelin. Burada çok değişik strateji uygulamam lazım. Çünkü takım arkadaşlarımın canı az. Ve benim onları kurtarabilmem için hiç şeyim yok. Bunları öldürelim öncelikle. Ama burada şey bulduk. Lapis. Lapis. Redstone mağarasına iniyoruz. Bu ne? Bunu da öldür. Bunu da öldür. Arkadaşlar bu mağaralar çok tehlikeli. Sakın bu mağaralara tek başınıza inmeyin. Benim gibi takım arkadaşlarınızla birlikte ölün. Bomber patladı. Evet, bomber patladı, çok kötü oldu. Ama kimsenin üstüne patlamadı. Tamam. Bomber kısmı kimsenin üstüne gelmemiş. Buraları temizlemem lazım. Aşağıda sandık var. Sandıktan inşallah güzel bir şey çıkar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet, orada cadı var. Cadı var. Bakın tavuk cadı biliyorsunuz. Cadıyı çıldırttık. Cadıyı çıldırttık. Bunu da, bunu da mermisi yok. Bunu da mermisi yok. Bunu da mermisi yok. Cadı öl, cadı, cadı öl, cadı, cadı öl. Cadı ölsün. Tavuk.
Hold still, I'm gonna get you back on your
Evet ya arkadaşlar, hep biz ölüyoruz ya. Hep biz ölüyoruz. Ama bu bizim iyi bir komutan olduğumuzu gösteriyor. Çünkü iyi bir komutan her zaman askerlerinin ön tarafından gider. Burada sandık var. Sandıkta hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir dakika. Kemiği alabiliyor muyum? Alamıyorum değil mi? Aynen. Tamam, buradan ilerleyebilirim. Buradan sessiz bir şekilde ilerlemek istiyorum. Şöyle. Zombiler, zombiler neredesiniz? Selam zombiler. Bu ne? Burada bir şey var. Burada bir yer var. Burada bir yer var. Gelin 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 gelin. Burada bir yer var. Ama burası mağaranın yukarısına çıkmıyor mu? Neden mağaranın yukarısı? Evet, burada spawn bulduk. Burada spawn bulduk. Aha. Bir dakika. Bomber kısmı, burada şey var. Iron Golem yapabiliriz. Ama Aa, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Hazırlan, geliyorlar, hazırlan. Tara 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 tara. Aynen. Bu kısa bir dalgaydı. Küçük bir dalgaydı. O yüzden fazla şey yapmadı. Arkadan da mı geliyorlar? Arkadan da mı geliyorlar? Tara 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 tara. Patata kitlede patata kitlede. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canımız pahasına zombilerle savaşıyoruz burada.
I feel like
Bir şey bağırdı galiba. Ben tam duymadım ama. Aa, elmas. Elmas var orada. Durun, buradan ilerleyeceğim. Nereye ateş atıyorsunuz? Arkadan hala zombi geliyor mu ya? Lütfen gelmeyin. Lütfen gelmeyin. İlerlemek istiyorum. Arkadaşlar bu bölüm bizi çok zorladı. Ama bu bölümü bitireceğiz. Her şeye rağmen bitireceğiz bu bölümü. Bir dakika, burası bizim geldiğimiz yer. Aynen. Bir dakika, burası bizim geldiğimiz yer. İlerleyelim bakalım ne olacak. Dur. Burada bir kapı var. Bu kapı açılıyor mu? Açılıyor. İçeride hiçbir şey yok. Evet, buradan çıkıyoruz. Burada hiçbir şey yok. Evet, bu mağaraya inmiştik. Gördüğünüz gibi. Bu mağaradan şöyle gideceğiz. Bir dakika, ben neden yavaşladım? Aa, yüzde bir canım var. Yüzde bir canım var arkadaşlar. Bu yüzden yavaşladım. Canım yok. Buradan ilerlemem lazım benim.
Eğilme, eğilmeden git. Silahlarımı doldurayım da zombi saldırılı olduğu zaman sıkışmayayım. Evet, bu sefer buradan gideceğiz. Biz yukarıdan gitmiştik. Bu sefer bomber geldi. Ah be. Arkadaşlar şu an ayvayı yedik. Şu an ayvayı yedik. Bütün zombiler geliyor. Ayvayı yedik. Nereden geliyorlar görmüyorum zombileri. Evet, öldük. Düştük arkadaşlar. Düştük. Düştük. Biri bize konuşamadık. Biri bizi ayağa kaldırıyor. Teşekkür ederim Louis. Sana hayatımı borçluyum ama beni iyileştirmeniz lazım. Beni iyileştirmeniz lazım lütfen.
I ain't gonna make it.
Aha, bir daha düşersem ölüyorum arkadaşlar. Bir daha düşersem ölüyorum. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Lütfen, lütfen düşmemem lazım. Orada asit var. Orada kürek var. Benim ilk yardım çantasına ihtiyacım var. İlk yardım çantası lütfen. Lütfen ilk yardım çantası.
That where you pick up your crime supplies, Bill?
Bu ne? Burada bak sniper buldum. Bu ne?
Bunch of guns over here!
Burada FAMAS var. Bu ne? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu ne? Bakın buradan nişan. Oo, bundan güzel. Nişan alabilirim. Tamam, bir dakika. Bir dakika. Benim öncelikle bir şey, şeye ihtiyacım var. Tam buradan karşıya geçeceğim ama arkadaşlar geçemem. Canım yok. Can ver ya. Can ver ya. Şöyle bir şey yapabilirim. Bir dakika. Şöyle bir şey yapabilirim. Bunu buraya atsam, zombiler oraya toplansa biz onları vursak olur mu? Attım ama hiç zombi geliyor mu? Ha, enderman! Arkadaşlar burada enderman var. Burası tehlikeli ya. Bunun içinde zombi var. Evet ben bir dakika. Yok, yok mu lan zombi? İçeride enderman varmış. Dışarı çıkmış. Şunu alabilir miyim? Aldım. O şeye mecbur vurmam lazım. Aha boomer. Boomer patladı. Bir dakika dur.
I don't know if I'm gonna make
Aha. Bakın buraya su aktı ve burası obsidyen oldu. Evet. Nereden geliyorlar? Nereden geliyorlar? Gel, gel arkadaşlar. Düşersem ölürüm. Düşersem ölürüm. Düşersem ölürüm. Lütfen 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 arkamdan gelmeyin. Evet, oraya boomer kısmını atmıştık. Bir tane daha atmak istiyorum. Boomer kısmını yolla. Tamam. Tamam. Evet. Boomer kısmını attım. Bakın hepsi boomer kısmına gidiyor. Görüyor musunuz? Ve onları çok rahat bir şekilde vurabiliriz. Çünkü boomer kısmı onları kendilerine çekiyor. Öldür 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 öldür. Aha yukarıdan hala her yerden zombi geliyor ya. Bir dakika, bu silah hiç güzel değilmiş ama. Ben bunu öğrendim. Şu an yüzde bir bu muydu? Bu değil. Şş, bir dakika. O silah neredeydi? Bir dakika, ben buraya bir silah atmıştım. Bu değil. Bu da değil. Ya ölme, ölme ya. Of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük. En baştan başladık. Ben hemen oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an yine aynı yere geldim. Gördüğünüz gibi burada silahımı almışlar.
Bunch of guns over here!
Burada M on altı vardı, hemen kapmışlar onu. Galleşler. Şuradan da şeyleri alalım. Heh, molotofu alalım. Çünkü molotof bize lazım olacak. Burada bir yerde enderman geliyordu. Nerede o?
Aa, Boomer sen gelme. Gelecek misiniz? Evet, geliyorlar şu an arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bütün zombi sürüleri tekrardan üstümüze gelmeye başladı. Çünkü üstümüzde Boomer kusmu var. Hemen bunları da hızlı bir şekilde halledip tekrardan ilerlemek istiyorum. Ama bu sefer ölemem. Bu sefer oyunu kaybedemem arkadaşlar. Bir şey ya. Bir dakika ya. Ben bu sefer şeyle ilerlemek istiyorum.
Got an auto shotgun.
Nedir onun adı? Pompalı silahla ilerlemek istiyorum.
Weapons here!
Yok, gördünüz mü? Orada piston var. Piston açılacak. Aynen. Piston bize su verdi. At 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 molotof at, yansınlar. Arkadan da gelecekler galiba. Arkadan gelmesinler. Şu an hepsi orada yanıyor arkadaşlar. Gelenleri öldürüyoruz. Gelen, evet, arkamdan da geliyorlar gördüğünüz gibi. Gelenleri öldürüyoruz. Gelenleri öldürüyoruz. Gelenleri öldürüyoruz. Ön tarafı ben kontrol altına aldım. Şu an arka tarafı da kontrol altına almaya çalışıyorum. Cephanemi de doldur. Cephanemi de doldur. Evet, hızlı bir şekilde cephanemi de doldurduk. Mermilerimizi de ayarladık. Şu an ilerleyebiliriz. Sakinim. Evet, şu an daha sakinim. Şuradan kafalarına kafalarına gelin bakalım siz. Şunları da öldürelim hızlı bir şekilde. Aa, vay, burada elmas var. Boomer patladı. Lan Boomer niye patlıyor lan? Şunları da öldürelim. Evet arkadaşlar, şu an tehlikeli ilerliyoruz. Tehlikeli mağaralardan ilerlemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi örümcekli iskeletler. Ben bilmiyordum bu kadar zor olduğunu bunun ya. Evet, bunu uçurduk. Sen de git. Sen de git. Orada Boomer var. Şunları alalım. Evet. Bunlarla daha, bu silahımla daha iyi öldürebilirim onları.
Reload!
Sandıktan güzel bir şey çık. Molotof. Evet, molotof çok güzel. İşimize yarar. Alabilirsem tabii.
Nice job.
Ne oldu? Arkadan arkadan gelmesinler ya. Siz ölün tamam da arkadan gelmeyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sudan ilerleyeceğiz. O yukarıda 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 yukarıda. Geliyorlar. Beni gene yakaladı ya. Beni gene yakaladı. Beni bir bırakın ya. Beni bir bırakın. Başka adam mı yok öldürecek ya? Hepsi benim üstüme geliyor ya. Pompalı silah tek vurduğu için çok rahat bir şekilde üstüme gelenleri öldürebiliyorum. Ama şöyle bir sorunumuz var. Aa, buradan gidiş varmış. Buradan devam edelim o zaman. Şöyle bir sorunumuz var. Hepsi üstüme birden koşunca pompalı silah da bir işe yaramıyor. Şu an çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Aynen, buradan devam edelim. Buradan ilerleyeceğiz. Tehlikeli bir şekilde ilerlemem lazım buradan. Aynen. Burada böyle yavaş gidersem Daha iyi ilerleyebilirim diyor. Bomber, bomber sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz, sen olmaz. At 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 at, molotof at, molotof at. Yansınlar, bırakın yansınlar. Çıkın çıkın çıkın, siz de öleceksiniz. Çıkın çıkın çıkın. Bomber kısmı gitsin, molotof da gitsin. Ondan sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Hadi. Hala geliyorlar ya. Molotof'a rağmen geliyorlar. Orada ateş var, ateş. Arkamdan mı geliyorlar? Aynen bak. Enderman gördünüz mü? Arkamdan gelmiş. Terbiyesiz Enderman. O ne ya? Arkamdan bir şey vurdu galiba bana da. Benim gene canım azaldı arkadaşlar.
Wuss.
Burada bir şey var. Bir dakika. Burada bu, bu içeride bir şey var biliyorum. Gözüküyor çünkü. Buradan içeri girmem lazım. Öldü. Burada. Lan sandık var. Sandığın içine hiçbir şey çıkmıyor ya. O ne? Öldü. Bu da öldü. Yanındaki de öldü. Tamam. Bomber patlayınca onu da öldürdü. Örümcek de öldü. Çok güzel. Şuradan ilerlemek istiyorum. Ama öncelikle bir dakika. Buradan yukarı mı çıkacağım? Nasıl çıkacağım buradan yukarı? Aha geldik. Geldik arkadaşlar. Geldik. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Bırak beni, bırak beni. Takım arkadaşlarım yardım etsenize, mal mısınız ya? Geldik. Bölümü bitiriyoruz. Ama bir dakika. Her yeri gezemediğimi düşünüyorum.
Screwed up.
Bir dakika Zoe, seni de kurtaracağım adam, bekle. Hepinizi bu pislikten kurtaracağım. Bu pislik mağaradan kurtaracağım hepinizi. Hani burada hiçbir şey yokmuş. Tamam devam. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Oyunu bitirdik. yirmi beş canımız kaldı. Herkesin canı az şu an ama oyunu bitirdik. Orada bir tane enderman var. Hemen kaçalım biz buradan. Boş verin. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Evet. Bu bölümümüzün de sonuna gelebiliyoruz burada. Burada pompalı silahımız var. Gel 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 gel, hepiniz gel. Ha, kaç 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 kaç. Öldür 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 öldür. Bu son zombi sürüsü. Kapattım. Tamamdır. Bitirdik. üç yüz elli yedi zombi öldürmüşüm arkadaşlar. Ben çünkü ben en iyi komutanım arkadaşlar. Yani bunu anlatmama gerek yok. Zaten siz biliyorsunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.